A a Merhaba Selo abi işte sana bir soru. Burada malte medya mesajı bulunur mu? Hey havuç onun da Türksel'de maksim mesaj. Türksel için kolay ama var mı sende cihaz? Hey Selo abi sorulur mu bana bu cihaz? Sen beni tanımadın mesajına bak biraz. A on de dere Multimedia messaging yani maxi mesaj. Yani cep telefonundan hareketli, sesli görüntü yollama. Bilim kurgu filmi değil, Türksel reklamı. Yani gerçek.